Mısınız? Yeni harfi veriyorum isim şehir oyununda. Süre biraz daha fazla, yardım almak yok. Bulabildiğiniz kadar. Hazır mısınız? Toplu bir hazırım yanıtı duyayım.
Hazırız.
Hazırım.
Hazırız.
Evet.
Hazırız.
Efendim sıradaki harfimiz J. Jandarmanın J'si. Süre başladı efendim. Hadi ya, 1,5 dakika oldu.
İki eksikle bitirdim.
İki eksik dediniz. Evet. İki eksikten bir eksik olan var mı?
Yok.
Benim eksik ya.
Kaç eksik abi?
Bir tane.
Bir tane. Güzel. <laughs> İki eksikten daha az olan var mı diyorum. Yok diyor. Sonra ki benim eksik. Kaç tane? Bir tane. İlahi Cemil abi. Hangisi eksik?
Abi bitki eksik ya.
Bitki mi?
He.
Tamam, otostop çek abi, sen yol kenarındasın. Araba durdur. Tek isim şehir oynuyoruz da J harfiyle bitki bulamadım. Otostop çek abi. Hadi çabuk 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 çabuk. Çık abi kulübeden.
Çıktım.
İsim şehir oynuyoruz da dersin. Kusura bakmayın, ödüllü bir yarışma. Radyoda olduğunu söyleme.
Neydi şeyimin bitki mi bulamamıştım?
Şeyimin bitki mi bulamamıştın ne demek abi? Cümlelere dikkat eder.
Ya benim yazmadığım neydi? Onun bitki miydi yazmadığım?
Bitkiydi abi, evet.
He.
İsim şehir oynuyoruz arkadaşlar. İddiasına girdik falan deyip J harfli bir bitki lazım bana. Söylerseniz 500 lira kazanacağım deyip durdurun. Otostop çekin. Evet, kaçıncı araba duracak? Bu arada araba yaklaşıyorsa, görünürde bir araba varsa söyleyin ki biz de sayabilelim.
Hiç yok şu anda, hiç yok.
Evet. Cemil abi otostop çekiyor şu anda.
Bir şey sorabilir miyim?
<coughs> Buyurun efendim.
İsim Ermeni ismi falan da olabilir mi?
Olabilir olabilir.
Tamam.
Lan gelmiyorlar ya.
Kime diyorsun abi lan gelmiyorlar diye?
Arabalara diyeyim ya.
Peki abi.
Vallahi yok.
Bir ışık mışık ümit.
Zaten ben sahildeyim zaten ya. Burası sahil zaten. Boğaz Köprüsü'nün tam altı.
Tamam abi, sen sahildesin zaten. Burası sahil zaten. Aynı ifadeler abi.
Şu ileride balık tutanlar var. Onlara gidip sorsam mı?
Git abi, git sor abi, çabuk ol.
Koştum.
Cemil abi şehire ne yazdı çok merak ediyorum.
Biz de merak ediyoruz. Daha başlamadık. Başlamadık daha başlamadık. Hanımlar beyler daha başlamadık.
Selamünaleyküm rastgele. Ya şey isim şehir oynuyoruz da şeyden J harfinden bitki var mı aklında? Benim yoktur, oradaki arkadaşlarım. Yok mu? Bu da bilmiyor. Abi dükkandan fazla uzaklaşmayayım ben ya.
Çabuk çabuk.
Kardeş bir şey sorabilir miyim? Şey isim şehir oynuyoruz da bu bitki adı. <laughs> Korkma dur kaçma ya. Bitki adında şey J harfinden bitki adı söyler misin?
J harfinde bitki adı.
He. Düşün.
Vallahi bilemiyorum.
Senden bile. Bir düşün ya. Vallahi para ödülü kazanacağım ya. Vallahi para kazanacağım ha. Bilmiyor musun?
Bilemiyorum abi.
De ona sorayım biraz.
Evet, balıkçılara gitti Cemil abi.
Selamünaleyküm. Rastgele dayı. Bir şey soracağım ya. Şey, C harfinde bitki ismi biliyor musun? Bilmiyor musun? Para bak 1000 lira kazanacağım.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bilmiyorum. C harfinde. Kolay gelsin. Rastgele. C harfinde bitki adı bilen var mı?
Ne?
C harfinde bitki adı. <laughs>
J harfini bitki adı bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. Sen kafan çalışıyor. Sen ne bilmiyorsun? Abi. Bilen yok. Parayı kaybettik.
Araba geçiyorsa durdur abi.
Araba da geçmiyor ki.
Geçerse abi hadi bakalım.
Ulan 40 bin lirayı gaza kaybettik ya. Lan hemşerim bir bilseneydin sen de.
Paranın yarısını sana vereceğim de Cemil abi.
Lan hemşerim bir bilsene, susalım lütfen. Cemil abi sadece ben yönlendiririm.
Var mı? Ha, ben de dedim bağ çağırıyorlar var bildik diye. <laughs> Adamlar var ya. <laughs> Bu deli mi nedir diye. <laughs> La araba da geçmiyor arkadaş ya.
Allah Allah. Hazır mıyız? Cemil abi geç kulübene.
Tamam abi.
Hazır mısınız abi?
Hazırız.
Dur ben daha geçmedim.
Tamam peki.
Geç abi.
Yok ya.
Yabancı şehir Zeki abi.
5 kişiye sordum ya.
Susalım beyler lütfen. Alacağım yanıtlarınızı.
Ben hazırım.
Hazırsınız. Öyleyse yanıtları almaya başlayalım. Bir fon müziği de puntalayalım. Canım Serdar Ortaç'ı niye alıyorsun? Ver canım, ver. Evet. Evet, şimdi J harfiyle başlıyoruz. Cemil abi J harfiyle bir saniye abi.
İsim.
İsim, evet buyur.
Jale.
Jale, evet. Son bağlanan dinleyicimizin adı neydi kimyacı?
Gamze.
Gamze isim.
Jale.
Beşer puan yazın kendinize. Murat.
Sanılanın aksine Jülide.
Jülide.
Aa.
Peki. Dilay isim.
Jibit.
Jibit.
Evet.
Jibit.
<laughs> O nasıl isim ya?
Evet.
Peki siz kendinize onar puan yazın Murat'la, siz de beşer puan yazın Jale diyenler, evet. Peki. Cemil abi şehir J harfiyle.
Jamaika.
Ne oldu ya?
Şaşırtıyorsun beni. Bu ha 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 diye gülen kim?
Benim.
İsim ne?
Gamze.
Ne oldu Gamze?
Bir şey olmadı.
Gamze şehir.
Yok.
Yok.
<laughs>
Evet.
Peki.
Ben de sana gülüyorum. <laughs>
Cemil abi sen daha başka bir gülme bölgesini kullanarak güler misin lütfen?
Yok.
Allah aşkına. Hak ettin abi, hak ettin, yap.
Geldi mi?
Birisi zor durumda herhalde. Gamze sen misin bu? Bu ne lan diye bir ses duyduk.
Ha?
Bu ne lan diye bir ses geldi. Ya kim abim mi o?
Evet benim. Evet abim.
Kızdı sana radyoda yine katıldığın için.
Hayır gülüyorum diye kim o diyor o yüzden.
Ay, kim o? Hayır, biz bu ne lan diye bir ses duyduk ama sen onu kim o'ya çevir. Evet. Murat şehir.
Yabancı şehir oluyorsa eğer Javiska.
Ha? Javiska.
Evet, Javiska Finlandiya'da.
Ben hiç öyle bir şey duymadım.
Ben de duymadım abi. 0 puan. Peki
Ya hayır,
Sıfır.
Dilay
ama iddiada takımı bile var.
Şehir yok, bulamadım.
bulamadım. İddiada takımı varmış. Cemil abi ikna edersen buyur. Bir dakikalık ikna süreci başladı. Başla.
Evet.
Cemil abi iddia oynuyorum ben. İddiada takım var. Bu Finlandiya'da bir şehir. Javiska.
Javiskla.
Evet, Javiska. İstiyorsan Google'a yaz abi.
Javiskla.
Evet abi var. Seni temin ederim ki var.
İddia oynuyor musun sen?
Oynuyorum.
O zaman doğrudur abi. Ver buna puan ver.
Peki şimdi evet Cemil abi bitki.
Evet, bitki bilemedik daha bulamadık.
Bitki bulamadınız. Peki Gamze Hanım bitki.
Tabii ki bulamadık.
Peki Dilay bitki.
Bulamadım.
Aha.
Murat bitki.
Japon çekirdeği.
Japon çekirdeği bitki.
Olmaz. Çekirdek o. Çekirdek o. Çekirdek.
Ama çift isimli de olsa yani bitki sonuçta.
Yok. Olmaz. O zaman niye?
O cinstir yani bir şey Cemil abi.
O bitkinin içinde yenen bir şey. Bitki değil o, olmaz.
Hayır. Ayrıca Japon çekirdeği var. Japonya'da çekirdek tarlaları var. Var yani Cemil abi.
Şimdi bunun adı o zaman sen Japon diye yaz. Çekirdeği niye kullanıyorsun ki?
Ha, aynen öyle.
Hayır ama Zeki abi iki isimli olmaz diye bir şey demedi yani.
O zaman canım Japon otu deriz, Japon çayı deriz, geçeriz değil mi?
<laughs> Yalnız ben hayvana da Japon balığı yazdım ya.
Japon balığı.
Evet.
Daha o kısma gelmedik canım. Japon balığı direkt 0 puan. Cemil abi orada mı? Cemil abi.
Aa, Cemil abi.
Ya en neşelisi gitti be. Peki. Evet.
Nereye geldik? Bitkiyi kimse yanıtlayamadı. Cemil abi gittikten sonra devam etmek istemiyorum aslında. Evet Dilay hayvan.
Jaguar.
Jaguar evet. Hayvan Gamze.
Jaguar.
Hayvan Murat.
Yok.
<laughs>
Yok. Peki. Eşya Gamze.
Jile.
Jile nedir?
Elbise.
Yani kıyafet sonuçta o da bir eşya.
Nasıl bir elbise? Nasıl bir kıyafet?
Tek parça bir kıyafet.
Neremize giyiyoruz? Ben giyebiliyor muyum?
Yok sen giyemiyorsun, biz giyiyoruz.
Nasıl bir şey?
Şöyle bir şey, tek parça, dizüstü bir elbise.
Elbise jile. Hiç jile giydin mi?
Sanırım giymedim.
Hiç jile giydin mi Dilay?
Giydim.
Biraz telefona yaklaşır mısın Dilay?
Giydim.
Giydin. Hiç jile giyen birini gördün mü Murat?
Kesinlikle hayır.
Peki. Evet.
Nasıl ya?
Evet.
Öğrenciler jile giyiyor hep.
Peki eşya Murat.
Jeton.
Jeton.
Evet.
Peki eşya Dilay.
Jacuzzi.
Jacuzzi. Evet peki. Şimdi geldik artiste. Artist Gamze.
Jale Parıltı.
O kimdir?
Ay, tam hatırlamıyorum ama ismen böyle aklımda kalmıştı.
Canım her aklında kalan artist midir acaba?
Ama bu kesin artist.
Kesin bir dinleyicilerimiz baksınlar Google'a. Evet Murat.
Yok.
Yok. Peki Dilay?
Yok.
Jülide Özçelik.
O kim yav?
Ama soyadını tam hatırlamamış olabilirim. <laughs> Emin değilim yani.
Evet.
Gamze'nin durumundayım ben de. Aklımda kalmış.
Artist 0 puan. Ülke Gamze.
Jamaika.
Jamaika ülke. Evet. Ülke Murat.
Japonya.
Ülke Dilay.
Japonya.
Vay be. Eğlenceliymiş. Oynayalım ara sıra.
Matrax.